Merhaba arkadaşlar. Bir de sizle mikroplarla ilgili bir tane videomuz var sizle. Sabunu ilk önce alıyoruz. Ondan sonra kirli suyun içine batırıyoruz. Mikroplar kaçıyordur. O yüzden bunlar önemlidir. Şöyle batırınca hiç taşmıyor. Ama şimdi tatacağız.
Evet. Demek ki elimizi yıkadığımız zaman ne oluyor?
Evet.
Mikroplar böyle kaçıyor.
Evet.
Değil mi? Başarılı oldu mu deneyimiz?
Hı hı.
Buraya bak.
Şu kirli suyu da göster anne.
Gösterdim.
Kirli suyu da göster. Kirli suyu su.
Hadi şimdi veda et.
Görüşürüz arkadaşlar.